Maşallah ya Merve nasıl güzel.
Size bugün istirahat.
Ben böyle şeyler böyle akşam ne yapacağım bilemem. Bak sol taraf peşine. Çok fena poz veriyor.
Hiç konuşuvermediniz.
Büşra. Yeter.
Çileğin üstünün kapalı olmasından kaynaklı bu mevsimde çilek elde edebiliyoruz. <laughs> Gübrenin de etkisi var tabii ki de. Havalar soğuk gitmesiyle birlikte çilek hasat verimi düşüyor. Açıkta yapmak zaten imkansız. Ama kapalı olunca bir sorun olmuyor. Yani şu an benim ilk yılım olduğu için verimim iyi. Ama mesela atıyorum çilek ikinci yıla girdiği zaman tonaj düşüyor, verim azalıyor, hastalık çoğalıyor. Ama şu anda bir sıkıntım yok. Yani dönümünde 5 ton olarak hesaplıyoruz. Burası şu an 6,5-7 dönüme yakın. 300 yani 5 ton, 35 ton mal hesaplıyoruz buradan. Çok mutluyum. Öncelikle ailem olmasa zaten böyle bir şeye kalkışamam. Çünkü her şeyin ucu maddiyata dayanıyor. Ailem gücü olmasa ben bunu da yapamazdım. Tek başıma kalkışabileceğim bir iş de değil. Onların sayesiyle başladım. Mutluyum. Çalışıyorum. Sabah saat 6 oluyor, 7 oluyor, 5 oluyor. Zamanı gelecek saat 4'te de kalkacağız. 4'te de almaya gideceğim amelemi. Ama mutluyum yani. En azından hiç değilse özel sektörde değilim ya da bir devlet dairesinde değilim.
Nereye gidiyor bu çilek?
Kendi işim. Ben bugün hastayım, çalışmayacağım deyip gelmeme özgürlüğüm var.
Böyle bir şansım var yani bu işte. Kendi işim. Ya benim imkanım el verseydi ben topraksız yapardım. Ama imkanım buna el verdi. Bunu yaptım. Topraksız yapabiliyorlarsa topraksız yapsınlar. Yapamıyorlarsa bunu yapsınlar. En azından kendi işleri, kafaları rahat. İstedikleri zaman istediği şekilde paralarını değerlendirebilirler. İlk başta birazcık tabii ki de zorlanıyorsunuz. İnsanlardan mesela ben ilk yılım olduğu için çok ret aldım. Sen yapamazsın, sen beceremezsin. Ondan sonra çok iş istiyor, çok emek istiyor, bebek bakar gibi bakacaksın dediler. Ama hiçbirisi çilek çıkartmazken ben çilek çıkarttım. Ben Muğla Üniversitesi Fethiye Fakültesi İşletme mezunuyum. Daha yeni mezun oldum. Hemen mezun olur olmaz da bu işe başladım. Yani özel sektör, iş bulmak zor. Pandemi dolayısıyla zaten her yer kapalıydı. Pandemiden iş bulunmadı. Ya da gireceksin, maaşı belli. 3 milyar ama sabahın yok, akşamın yok, tatilin yok, gecen yok, gündüzün yok. İşte burada kendi işin. Paran olmuyor ama paranın olacağını biliyorsun yani sonunda. O bir hafta boş geçiyor mesela, parasız geçiyor ama sonrasında bir geliyor, koyacak yer bulunmuyor. <laughs> O şekilde.
Ben varım manyak.
Gitmem. Mesela bankacı olma imkanım var. Alacak olduğum maaş 3 lira, 3500 lira. Ama elimden trilyonlar geçecek. Yani ne anladım 3 milyar maaşla çalışmaktan. Yani ücretler tatmin etmiyor. Ücretler beni tatmin etse ben burada yağmurda, çamurda, karda, kışta çalışmam yani sıcakta. Burası şu an içerisi, dışarısı mesela 8 derecesi, içerisi 13 derece. Yazın burası dışarısı 20 derece olacak. İçerisi 25 derece olacak, 30 derece olacak. Sıcaktan bayılacağız. Kışın oluyor soğuktan donuyoruz. Yazın sıcaktan bayılınacak. Tabii ben de isterim yani şıkır şıkır giyinip bir devlet dairesinde çalışmayı ama bu şartlar altında çok zor. Ya çilek şu an altın. Yani toprakta yetişen bir altın. Sürekli artıyor. İhracatın olmasından dolayı asla değer kaybetmiyor. Bu çileği ben 2 sene boyunca verdikten sonra adam 2 sene boyunca saklayabiliyor. Şokluyor, cımbızlıyor, ihracat yapıyor. Yani benim elimde mal kalmıyor. Mesela bende portakal da var, mandalin de var bizim kendi bahçemizde. Ama ben portakalı 1.80'e yalvar yakar sattım. Bu ben hiçbir şey yapmıyorum. Kasayı bırakıyorum, tartının üstüne çıkıyor. Anında sarıp gidiyorlar. 25, 20, o yani 20'nin altına daha düşmedim. 20-25 lira arası. Atıyorum bir toplayışta 10 milyar para kazandırmıyor. Bu 2 milyarla başladım mesela ben bu işe. İlk sattım 25 liradan 54 kasam vardı. 100 kasaya falan denk geliyor. 25 liradan sattım, 2,5 milyar para yaptı bu. Ha şimdi topluyorum mesela 8-10 milyar. Tabii ben bunun içinde ameleme de veriyorum. Gübre masrafım var, benim ilaç masrafım var. Ben haftada 2 günde bir buraya gübre veriyorum mesela. Haftada bir gün ilaç veriyorum. Maliyet çok yüksek işte bu işte. Ama mutluyum.
Çilek topluyoruz, köz çekiyoruz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam,
Benim Ömer'i benden
Allah kuvvet versin.
gel be oğlum benim.
Yaman.
Ne oluyor be?
Hem yazalım. Nasıl var? Getirmişler bana.
Bayağı uzunmuş bunlar.